Zeytin yaprağı çayının faydaları nelerdir? Ne işe yarar, nasıl yapılır? Antik çağlardan bu yana şifa kaynağı olarak, sağlıklı bir çay için zeytin yapraklarının demlenmesi ile hazırlanan çay türüdür. Günümüzde ise geleneksel tıp alanında, zeytin yaprağından faydalanılmaktadır. Yüksek antioksidan içeriğiyle dikkat çekerek, kalp hastalıklarını destekleyip, kan şekeri düzeyini dengeler ve cilt sağlığını düzenlemeye yardımcı olur. Zeytin yaprağı nedir? Zeytin yaprağı, barış simgesi olarak kullanılan, anti-inflamatuar özelliklere sahip ve Akdeniz diyetinin temel ürünü olan, yağı da, yaprağı da, şifa barındıran zeytin ağacının yapraklarıdır. Uzun yıllar nezle, tropik hastalıklar ve sıtma gibi problemlerin tedavisinde kullanılan zeytin yaprağı, hücre hasarlarıyla savaşır. Yeşil ve oval şeklindedir. Zeytinyağından farklı olarak, zeytin yaprağı, genellikle kuru ya da taze olarak çay formunda tüketilir, zira güçlü bir antioksidan kaynağı olarak, bağışıklık sistemini destekler ve hastalıklara yakalanma riskini azaltır. Çayının faydaları nelerdir? Ne işe yarar? Zeytin yaprağı içeriğindeki antioksidanlar, vücuttaki serbest radikalleri etkisiz hale getirerek, hasarı azaltan polifenollerdir.
Bu içeriğe
Sahip besinlerin kanser, osteoporoz ve bilişsel gerileme gibi problemlere karşı koruyucu görevi bulunur. Zeytin yaprağında bulunan güçlü bir polifenol olan oleuropein bileşeni, antiviral, antimikrobiyal ve antiinflamatuar etkilere sahiptir. Viral enfeksiyonlarla da savaşan zeytin yaprağı faydaları şunlardır. Zeytin yaprağı çayı üst solunum yolu enfeksiyonuna iyi gelir. Kötü kolesterol oluşumunu önler. Kan basıncını düşürür. İnsülin direncini azaltır, diyabete karşı korur.
virüs,
Mantar ve bakteri oluşumunu engeller.
bağışıklığı güçlendirir.
Alerji tedavisinde kullanılır. Kronik yorgunluğa iyi gelir. Tokluk hissi verir, obezite riskini önler. Uçukları tedavi eder. Diş ağrısına iyi gelir. Hücre yenilenmesini destekler. Enerjiyi arttırır. Parkinson ve Alzheimer'a karşı koruyup, beyin işlevselliğini arttırır.
Kemiklerin
İltihaplanmasını önler. Diş ağrısının azalmasına yardımcı olur. Zeytin yaprağı ile hazırlanan su, yaraların hızlı iyileşmesinde etkilidir. Zeytin yaprağı çayı nasıl yapılır? Zeytin ağacından koparılmış yaprakları yıkayıp, gölge bir yere sererek, bir hafta süreyle kurutmanız gerekir. Bir çay bardağı ölçüsü için, kurutulmuş beş ila altı zeytin yaprağını, birkaç parçaya bölüp, kaynayan suyun içine atıp, iki dakika kaynattıktan sonra, ocağın altını kapatın.
Cezvenin
Üstünü kapatıp, on dakika kadar demlemeye bırakıp, süzdükten sonra, çayı içebilirsiniz. Aynı tarifi, hazır kurutulmuş olarak aldığınız zeytin yapraklarında, bir su bardağı ölçüsü için, bir yemek kaşığı olarak da uygulayabilirsiniz. Sabah ve akşam olarak, günde iki defa tüketerek, potansiyel faydalarından yararlanabilirsiniz. Çayı zayıflatır mı? Zeytin yaprağı içerisinde yer alan, oleuropein maddesinden dolayı, tüketildiğinde ödem atma görevi görür ve yağ yakımının hızlanmasını sağlayarak, zayıflamaya yardımcı olur. Aynı zamanda tok tutmaya yardımcı olarak, iştahın yönetilmesini sağlar ve aşırı yemenin önüne geçer.
Zeytin yaprağı çayının, obeziteyi önlediği de düşünülmektedir. Çayını kimler tüketmemelidir? Kronik hastalığa sahip olanları, hamilelerin ve emziren annelerin tüketmemesi önerilir. Diyabet hastalarının da uzman doktordan görüş alarak, kontrollü bir şekilde tüketmesi gerekir. Tansiyon düşüklüğü yaşayanları ve glikoz seviyesi dengeli olmayan kişilerin de, zeytin yaprağı çayını tüketmeleri tavsiye edilmemektedir. Yan etkileri nelerdir? Zeytin yaprağı çayı tüketmenin, vücutta yan etkileri görülebilir.
Bu etkilerin
Şiddeti tüketim miktarına ve kişiye göre değişiklik gösterir. Aşırı zeytin yaprağı çayı tüketiminde, kişide alerjik reaksiyonlar, reflü, midede ekşime ya da solunum sıkıntısı ortaya çıkabilir. Bu durumlarda mutlaka uzman doktordan görüş alınız. Sıkça sorulan sorular şu şekilde. Zeytin yaprağı çayı kaç gün içilmeli? Günde en fazla bir defa olmak üzere bir ay boyunca tüketilebilir. İçerisinde hangi vitaminler var? Antioksidan deposu olan zeytin yaprağı, A, C, E ve selenyum içerir. Metabolizmayı hızlandırmada da etkili olan antioksidan maddeler, sindirim sisteminin rahatlamasını da sağlar. Zeytin yaprağı idrar söktürür mü? Vücutta ödemi atarak idrar söktürücü görevi görebilir.
Bu videonun
Faydalı olduğunu düşünüyorsanız, lütfen beğenerek paylaşmayı, yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Hepinize
Sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.